Beni ilgilendiren bir şey var mı?
Gazete okuyorum Selda, magazin dergisi değil.
O zaman yok.
Yani Selda, şu dünyadaki olaylara karşı ne kadar duyarsızsın.
Ben mi? Ben mi duyarsızım? Tamam. Sor Melda. Nişantaşı'nda geçen sezon yazlıklarda yüzde kaç indirim vardı? Mağaza mağaza isim isim söyleyeyim sana. Kim acaba?
Dikkat et, sıcaktır.
<laughs> Bana bir şey olmaz. Sihirli güçlerimizin 10.000 bakım zamanı gelmiş.
10.000 bakım mı? Son bakımın üzerinden 10.000 gün geçmiş demek. Ay neyse ki böyle önceden haber veriyorlar da tamamlamamız gereken sihirleri yapıyoruz. Ne zaman gönderecekmişiz?
Hemen şimdi.
Selda, en azından 2 hafta önceden uyarı yazısı gönderirler.
Başka ne yiyelim?
Selda, sen şimdi benden bir zılgıt yiyeceksin ha. Bir uyarı yazısı gönderdiler ve sen haber vermeyi unuttun değil mi?
Hayır! 3 tane uyarı yazısı geldi.
Ne?
Melda Hanım, herhalde silahsız bir genç kıza saldıracak kadar acımasız değilsinizdir.
Ben dışarı çıkıyorum. Selim ve Ceren beni bekliyorlar kafede.
Ayşegül bak, dondurma yemek yok. Boğazın ağrıyor sonra.
Ya tamam. Bu arada sizin bu suratlarınız ne böyle mahkeme duvarı gibi?
Sağ olsun Selda halan sayesinde bir süre için sihirli güçlerimize veda etmek zorunda kaldık.
Veda mı ettiniz? Yani aranızda en güçlü ben miyim şimdi? Yani şimdi istesem ben dondurma da yiyebilirim o zaman. Hı? Aa!
Ama...
Hayır!
Hala gitmedi. Demek ki yiyebilirim.
Senin yüzünden. Of of!
Ben of of. Sabahtan beri kafama kakıyorsun ya. Ben 40 yılda bir bir şey unutmuşum. Ne olmuş yani?
40 yılda bir mi Selda? Sen sürekli bir şeyi unutuyorsun ve ben sürekli sana hatırlatmak zorunda kalıyorum.
Allah Allah. Hadi bir tane örnek ver bakalım. Ay ben de fare sanmıştım. Meğer Bizans askeri. Bizans askeri mi?
Bizans askeri mi? Selda, bunlar İstanbul'un fethi sırasında bizim eve sığınan Bizans askerleri değil mi?
Ben nereden bileyim Melda? Üzerinden 500 sene geçmiş.
Ay inanmıyorum sana Selda ya. Hani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra ve Bizanslıların hayatını bağışladıktan sonra sen gidip bunları saraya teslim edecektin.
Ay arkadaşlar pardon, çok özür dilerim.
Hani diyordun ya bana unuttuğun bir tane şey söyle diye. Al sana 2 tane şey. Üstelik tam 550 sene unutmuşsun.
Ay Melda car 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 car. Tamam ne yapalım? Unuttuysak unuttuk. Gönderim olur biter.
Ay Melda, gitmiyor bunlar.
Unuttun mu? Sihirli güçlerimizi 10.000 bakımına gönderdik.
Ha, unuttum, unuttum. Tamam.
Zaten unutmadın ne var ki?
Tamam.
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Melda hala, Selda hala, bu akşam Selim ve Ceren'le sinemaya gidebilir miyim? Bunu evet olarak kabul ediyorum, sağ olun. Bizim evde Roma askerlerinin ne işi var?
Roma değil, Bizans.
Ha tamam.
Hı? Hı?
Bizim evde Bizans askerlerinin ne işi var?
Hadi açıkla bakalım.
Ay sanki benim suçum. Niye ben açıklıyorum?
Tabii ki senin suçun Selda.
Evet benim suçum çünkü unuttum.
İşte şimdi yandık.
Ne oldu Melda?
Savaş zamanı evlerinize sığınan ve zaman dondurucusunda sakladığınız askerleri geri göndermek için saklayan kişinin sihir yapması gerekmektedir.
Ay boşu boşuna korkuttun beni. Ben hemen gidip göndereyim.
Nasıl göndereceksin Selda? Unuttun mu? Sihirli güçlerimiz bakımda.
Ay unuttum abla.
Sen unuttun. Ay hayatta inanmam mümkün değil.
Melda bu ciddi bir durum. Lütfen dalga geçme. Ben şimdi bir an önce öbür tarafa gideyim. Şu bürokratik işlemleri yapayım ki 10.000 bakımımız hızlansın. Herhalde 2-3 saat içinde sihirli güçlerimiz geri gelir. Hadi ben kaçtım.